Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir kutu açılımı videosuyla birlikteyiz. Evet, ne aldık ne aldık. Gördüğünüz gibi Everest'in SG1600 modelini, modemini aldık. Modelini, modemini aldık yalnız. <laughs> Çok heyecanlıyım. Kendi evime aldım. Kuracağım. Bakalım içlerinden neler çıkacak. Bir onlara bakalım önce. Ondan sonra hızını test edelim. Modem 300 MPS, yani istediğimin daha üstünde hatta bir modem. Çift antenli. Biraz araştırma yaptım. Gayet kullanışlı. Memnun kalanlar da var. Her türlü yani şöyle bir şey söyleyeyim. Bu ürün ne yapar? Öyle demiş burada. Bu ürün SG 1600 300 MPS kablosuz, işte ADSL 2+2 demiş. Modem router. Hem modem hem router bu arada, onu da söyleyeyim. Kablolu ve kablosuz ağ üzerinden yüksek hızlı internet erişimi elde etmek veya paylaşmak için son kullanıcılara tek elden çözüm sağlamak için tasarlanmış bir, buraya dikkat, tasarlanmış bir hızlı, güçlü ve kurulumu kolay. Hepsi bir arada cihazdır. Kablosuz en teknolojisine dayanan SG 1600 300 MPS'ye kadar hız sağlayarak video akışı, internet arama, büyük dosya paylaşımı ve online oyun gibi yüksek band genişliği tüketen uygulamaların kullanımını sağlar. Yani bu ne demek? PUBG, Wolf Team, Zula, bekleyin geliyoruz <laughs> hızlı bir şekilde. Neyse, evet, şöyle bir arkasında da şey var. Neleri nasıl bağlarsınız falan, her şey bağlanabilir. Geçelim bakalım kutu açılımına, ne çıkacak içinden. Evet arkadaşlar, açıyorum. Açıyorum, açıyorum. Nasıl açılıyormuş? Evet, şeyliymiş. Da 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 da. Evet, içlerinden çıkan bunlar. Şöyle göstereyim. Everest SG1600. Evet, önce kitapçıklarına bakıyoruz. Hızlı kurulum kılavuzu vermiş.
Bize bunlara gerek yok. Zaten bunları ayarlayacağız biz de. Bunlarda sıkıntı yok. Siz görün diye bakıyorum. İşte kullanıcı adını, şifresini, IP adreslerini falan hepsini burada girebileceğiniz şekilde kullanım kılavuzu vermiş. Daha sonra tabii bunu yabancı dilde göstermiş. Ve burada bir CD çıkıyor. CD de arkadaşlar ADSL modem kolay kurulum CD'si. Bu modem sayesinde, bu kurulum sayesinde, CD sayesinde söyleyemedim. Niye söyleyemediysem direkt kurabiliyoruz. Heyecanı verin, kusura bakmayın. Evet. Telefon bağlantı kablolarımız falan. Büyük ihtimal switch var mı içinde? Şu, dur bir dakika. Heh. Evet, switch de çıktı. Bu bayağı değişmiş. Oo. Kibar yapmışlar. Bunlar biliyorsunuz biraz da uzun ve kalın falandı. Buraya aynen PON, telefon, modem, LAN bağlantısı. Hattı buraya bağlıyorsunuz. Modemi buraya. Ondan sonra telefon varsa telefonu buraya. Artık bunlar kullanılmıyor. Bayağı merkezi sistem olduğu için bunu şöyle koyuyorum. Evet. Bu da elektrik olması lazım. Adaptörü. Evet, bu kaç voltluk? 5 volt olması lazım. 9 voltluk. İyi, güzel. 9 voltluk işe yarar her türlü. Böyle bir adaptör. Ve modemimiz arkadaşlar. Şöyle bir içinden bilgisayardan ayar yapabilmem için kablo çıktı. Ethernet kablosu. Açalım bakalım. Şey yazıyor mu? Kablosu, şifre falan yazıyordu bunu. Evet, kullanıcı adının hani tarayıcıdan girmek istiyorsanız IP adresi ve pasaportu var. Pasaport. Evet, kullanıcı adı ve şifresi. Tamam. Açıyorum. Oo. Ürünün nereden başlayacağımı bilemedim. Şu an antenler falan olay ya. Vallahi şuna bakar mısınız? İnce olması, tasarım falan çok hoşuma gitti bu arada. Antenlerin uzunluğu daha güçlü olduğunu herhalde şey yapıyor. ADSL 2 artı modem ve router demiş. Hem modem hem router olarak kullanabileceğiniz güzel bir modemimiz. Şükür artık bizimsin. Buraya takılmayacağım. Model numarasını falan gösterdim. Volt zaten. Evet, portlara gelelim. 4 portlu arkadaşlar bu. DSL hat bağlantısını buraya bağlıyoruz. Buraya USB falan da takılıyor. Bu reset düğmesi var. On off, açma kapama, bir de power'ı. Burada tamam.
WAN bağlantıları işte 3 2 1 1 2 3 TV mi? TV de bağlanıyor. He, Smart TV'niz falan varsa herhalde onu buradan direkt şu bağlantıdan, hangisi o? 1. Birinci bağlantıdan alarak şöyle göstereyim. Smart TV'niz varsa burada yazıyor. Daha sonra DSL, VLAN, CS, Power, USB, internet. Evet, bu şekilde kutu açılımımız. Ürünü beğendim. Şimdi kurulumuna geçeceğim. Tabi onun için belki başka video çekerim. Çünkü hızı falan benim için çok önemli. Onları biraz denemem lazım. Ben alana tavsiye ediyorum. Ürün gayet kaliteli ve hoş bir şekilde geldi. Beğendim. Araştırmıştım zaten biraz da bunu. Bakalım artık deneyeceğiz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya yorum yapabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Nereden aldım? Bu arada fiyat konusunda da bunu ben 200 aldım arkadaşlar. Onu da bilginiz olsun. 200 TL. Bakalım kullanacağız. Daha fazla göreceğiz, yaşayacağız. Kendinize iyi bakın.